Merhaba, Bim Psikolog değil mi? Ben Gökhan.
Evet buyurun Bim Psikolog.
Ben
<clears throat> Anlat, dinliyorum.
ya Migros'unkine, A yüz birinkine, Şok'unkine de gittim ama bir de BİM'inkini deneyeyim dedim. Ya ben e, nasıl anlatayım? E, canım sıkkın, hayattan keyif almıyorum. Asosyalim. Yardımcı olursunuz diye düşündüm.
Ha.
Ve sizi deneyeyim dedim. Evet.
Acaba patolojik bir durum mu acaba?
Aslında
Bir kafanızın şuralarını eller misiniz? Şuralarını. Ağrı var mı?
yok, hayır yok.
O zaman...
Aslında mücadele etmekte biraz zor.
Evet, mücadeleden yoksunsunuz zaten. Evet, mücadele etmediğiniz için bu durumdasınız. Olay bu.
Ben söyledim zaten mücadele. Ben söyledim mücadele etmekte zorlandım.
Oh.
Siz şu an tekrar bana geri söylüyorsunuz.
Ya birader siktir et ya, tamam, hiç yormayacağım kendimi, tamam. Sigara içiyor musun sen?
Var.
İçeceksin. Tamam. Alkol var mı?
Babamın rakısı var.
Evde var mı? Git al gel.
İyi tamam, alıp geleyim.
Sek içme, suyla karıştır.
Nasıl bir psikolog bu amına koyayım.
Al gel hadi, bekliyorum hadi. Gel hadi. Yok onun dışı, yok o sevgilimden ayrıldım. Yok aman koyayım. Yok şu, yok bu. Yok battım, yok iflas ettim. Biz ne yapalım amına koyayım? Biz ne yap? Biz kime gidelim? İçeceğim artık ya. Allah. İç. Tamam, burnunu kapa, iç. İç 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 iç.
Bir rahatlatıcı bir antidepresan falan mı verseydiniz acaba?
Ha? Nasıl? Değdi mi? Değdi mi? Ee. Ey yavrum ey. İyi.
İyi geldi ya, iyi geldi. Keşke siz psikolog olmasaymışsınız yani.
Psikolog olmak istemiyordum. Ben hep aşçı olmak istiyordum, tamam mı?
Bu davranış, bu oturuş.
Babamın yüzünden psikolog oldum.
Yatakta konuşuyorsunuz benimle.
Severek mi oldum?
Ben burada hazırlandım, üstümü giyindim.
Yeter artık ya. Allah Allah.
yüz doksan dokuz liraya psikolog bulmuşsun.
Bir ciddiye alsaydınız diye düşünüyorum bu.
Migros'unkine gitmişsin, Şok'a gitmişsin, A yüz bire gitmişsin. Sonra bize gelmişsin.
Olmasaydın lan o zaman.
Zaten bana ödemeyi çubuk krakerlerle yapıyorlar, keklerle yapıyorlar.
Olmasaydınız o zaman.
Ama Kafex'in şeyi güzel ha. Sütlü kahvesi güzel. Oh yeah. Ama yetmiyor, yetmiyor. Ben neyle geçineceğim? Ev kiramı Kafex'le mi ödeyeceğim? Olur kanka. Ha, bir şey lazım. Aa, şu an yok ya.
İyi geldi ya, iyi geldi.
Ha dur bir saniye. Sen yüz bir biliyor musun lan?
yüz bir bilmiyorum ama.
Ya gel öğretiriz gel. Kapamışın kendine ve çık. Karşıya kaç, çarşıya gel.
Tamam tamam. Bunu da alıyorum yanıma.
Al al şeyini de al. İlacını da al. O, aynen o iyi gelecek sana. Tam buldum bir kişi daha.
Benimki iyiymiş ya.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Çarşıda.